Seyret be abi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Among Us'ta tekrar impostor olmaya çalışacağız. Bakalım olabileceğiz mi? Hemen online game. Şuna girelim. Join game. İnşallah oluruz. Dün iki tane maç yapmıştık. Birinde hemen ölmüştük. İkincisinde de impostor olamamıştık. Bakalım bu sefer ne olacak? Evet, başlıyoruz. Hadi bismillah. İnşallah olabiliriz. Oldum. Peki. Şimdi onlar düşünsün. Arkadaşlar. Şurada hemen bir görev yapıyormuş gibi. Ben görev yapıyorum. Şuradan acaba sabotaj ama bana kalmadan hemen yaptılar. Dur gideyim de şurada birilerini öldüreyim. Hemen birini öldürmüşler. Dur. Ne diyelim? Question room. Bakalım. İnşallah şüphelenmezler ya. İlk defa şey olur. Nerede? Crips. Ben buna Sweep Void veriyorum. Bakalım. Mid Bey. 60 ama 60 saniye ne ya? Hadi hepiniz verin de bitsin bir an önce. Heh. Bana da bir kişi vermiş. Kimse atılmadı. Hadi bakalım. Ben de birini öldürmek istiyorum da. Hemen bir sabotaj yapalım ya. Yapamıyoruz. Kimi öldürsem ki? Birini öldürmem lazım yani. Şu elektrik odası çok müsait.
Of, hemen. Niye kimse öldü? No dead bodies found. Kim? Ben Frame diyor. Void. Aa evet, Void verelim hemen de hızlıca bitsin. Acaba kim ya? Imposter kim olabilir? Katil kim? Bak yine bana vermiş. Ne istiyor şu Nevi Model benden, anlamıyorum ki. Aha, impostermış. <laughs> Hepimizi kandırmış pislik. Artık birini öldürmem lazım. Vakit bulamıyor ki işte. Hemen ortadaki düğmeye basıyorlar. Böyle olmaz ki yani bir elektrik odasında. Mesela kameralara bakarak başlayabiliriz. Şimdi bu modal. Git oğlum bak. Allah Allah. Ay öldürdüm. Ay inşallah şüphelenmezler benden. Ve bunu mu öldürür? <laughs> Ay bakalım ne diyecekler. Kesin durum tısarı diyecekler. Bir şeyler. Kim? Evet. Ben kime versem kime? Ben de şu Nevi Modal'a vereceğim. O bana veriyor, ben de ona veriyorum. <laughs> Meow or meow is. Hayır. Hadi hepiniz verin de. Bitsin yani önce şu şey.
Hadi ya. Şöyle 2-3 kişi öldürsem sar bana. Zaten 2-3 kişi kalmış herhalde. Bakayım, yok. 7 kişiyiz. Daha fazla kişi var. Bakalım inşallah yakalamadan bu şey biter. Öyle zor. Hadi ya, uzatmayın da ver. Oh. Şu sen de ver. Tamam ver o zaman, Allah Allah. Bak yine bana vermiş. Hı. Hemen bir sabotaj. Ben niye yapıyorsam sanki. Şu saniye bitsin. Hemen birini bulup öldürmek istiyorum. Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak. Evet, yakalamadım. İnşallah. Game deal. Kim ki ya, Allah Allah. Hemen öldürüyorlar. Bu imposterlardan çok şey. O miyav miyav da ölmüş. Okay, stand is pregnant. Bakayım. Evet. Ben kime versem ölmüş mü? He, o da ölmüş. Ne bir modun. Yoksa ona verecektim. Ben bakayım, bana diyenlere ben vereyim. Koka acık. Neyse verelim. Zaten ben vermemiştim bir tek.
Sessiz ve sakince birini daha öldürebilirsem inşallah yeter inşallah. Hemen bir elektrik falan kesintisi. Aha. Elektrik kesildi. Kim kesti ki acaba? Elektrik kesiyorlar. Böyle iş olur mu ya? İşte kazandık. Budur. Evet. Geldim. Bak başlıyor. Bakalım ne olacağız bu sefer. Bu sefer crewmate olduk ama olsun. İnşallah bunu da kazanırız. Şimdi şu hızlı gidiyor. Birisi şey yaptı. Ama öldüm. Neyse o zaman arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Seyret be abiden. Hepinize hoşça kalın. Mutlu kalın.